L G S velileri, buraya dikkat. Öğrenciniz konu tarama testi mi oluyor, genel deneme mi oluyor? L G S'de şöyle yanlış bir algı var kıymetli ebeveynler. L G S'de sadece sekizinci sınıf konularından soru çıkacağı söylenir. Esasen yanlıştır. Çünkü L G S'de altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıf konularını kapsayan sarmal sorular gelir. Bugün altıncı sınıf ve yedinci sınıf konularından matematikte konu eksiği olan bir öğrenci sekizinci sınıfa geldiğinde L G S denemelerinde netlerinin artmasını nasıl beklersiniz matematikten? Her sene Türkiye genelinde otuz otuz beş ilde onlarca öğrenciye Türkiye'de ilk ve tek sistem olan L G S kazandıran uygulamalı test teknikleri eğitimini veren bir uzman olarak bize başvuran velilerin ilk yakındığı ders maalesef matematik dersidir. Kıymetli veliler, asıl konumuza dönecek olursak, evet L G S'de altıncı, yedinci, sekizinci sınıf konularından sorumluyuz. Fen dersi daha fazla sekizinci sınıf ağırlıklı ama diğer dersler altı, yedi ve sekizinci sınıf konuları ortaktır kıymetli veliler. Öğrenciniz sekizinci sınıfa geldiğinde genelde kurumlar Ağustos ayında L G S kamp programına başlarlar. Ülkemizde öğrencilerimize L G S'ye bir ay kalana kadar sadece konu tarama testi yaparlar. Geçen hafta, önceki hafta, bir ay, iki ay önce gördükleri konulardan konu tarama testi olurlar gençler. Şöyle ki gençler, öğrenciler taze görülen konulardan test oldukları için sezon başında yetmiş beş, seksen, seksen beş net yaparlar. Neden? Bir düşünebiliyor musunuz? Bu ay bir ünite görmüşler. Türkçe'de o bir üniteden yirmi soru var. Matematikten, fenden yirmişer soru var. Ve o üniteden sınav oldukları için de o üniteyle ilgili tüm senaryolar yirmi soruya serpiştirilmiş. Veya inkılapta on soruya serpiştirilmiş. Dolayısıyla da öğrencinin yanlış yapma, boş bırakma olasılığı konuda taze olduğu için azdır. Sizin öğrenciniz farz edelim her dersten birer ünite gördükleri için birer tane yanlış yaptığını düşünelim. seksen iki net yapar. Zaman ilerledikçe iki üniteden konu tarama testi olacak. Bu defa yirmi soruluk bir Türkçe matematik fen dersinde bir üniteden on soruya düştü soru sayısı. Zaman ilerledikçe beş, altı, yedi, sekiz üniteler oldukça soru sayıları kimi ünitelerden üç dört soruya, kimisinden bir iki soruya düşecek.
Ne oldu? Tarih ilerledikçe konular artıyor, soru sayıları azalıyor o üniteyle ilgili ve riskler artıyor. Sezon başında seksen iki net yapan öğrenciniz sınav tarihi yaklaşınca altmış beş yetmiş netlere düşmeye başladı. İşte burada asıl can alıcı iki konu var değerli ebeveynler. Lütfen bundan sonraki kısmı daha dikkatli dinleyin. Birinci can alıcı konuya gelecek olursak, değerli ebeveynler, sınava bir ay kala genel denemeler başlayınca, ki bazı kurumlar bu denemeleri konular yetişmediği için sınava on beş yirmi gün kala yaparlar. Sizin sezon başında seksen, seksen iki, seksen beş net yapan öğrenciniz bu defa genel denemelerde altmış altmış beş netlere düştü. Sınava kalmış on beş yirmi gün. Öğrenci panik, siz kıymetli velimiz panik. Neden? Çünkü genel denemede öğrencinin altıncı yedinci sınıftan eksik konuları ortaya çıkmaya başladı. O saatten sonra ne bir özel öğretmen bulup gidip de konu telafisi yapabilirsiniz, ne de o süreci yönetebilirsiniz. Peki Halil Hocam, bunu nasıl tespit edebiliriz sezon sonu gelmeden? Deneme sınavlarının yapılmasından sonra kurumlar size sonuç belgesini paylaşıyorlardır herhalde. Paylaşmıyorlarsa da lütfen her deneme sınavından sonra siz takip edin, mutlaka detaylı karne isteyin. Öğrencinizin okulundan, kolejinden, dershanesinden. Teknoloji öyle gelişti ki artık birçok kurum size detaylı karne veriyor. O denemenin sınavının sonuç belgesinin altında öğrencinin konu konu raporlar bile var. O deneme sınavında hangi dersten, hangi konudan kaç soru çıkmış, öğrenci hangi konulardan doğru yapmış, hangi konulardan yanlış ve boşu var. Bunların hepsini artık raporlarda görebiliyorsunuz. Teknoloji o denli gelişmiş durumda. İşte tam da bu noktada kıymetli ebeveynler, denemenin konu tarama mı, genel deneme mi olduğunu görebilirsiniz. İkinci can alıcı konu ise şu. Sizin genel deneme zannettiğiniz o deneme sınavlarında iki farklı senaryo var. Birisinde bazı denemelerde her dersten tarihe göre bir, iki, üçer üniteden sorular vardır. Bazı yayınlarda ise size genel deneme denildiği halde bakarsınız ki sistem şöyle işler. Örneğin Türkçe, İnkılap ve İngilizceden, fenden tüm konulardan soru sorulmuştur. Ama ve lakin matematikten ve din kültüründen üçer soru, ünite, ikişer ünite var. Bir başka deneme olur sizin öğrenciniz.
Türkçeden üç ünite, matematikten beş ünite, fenden tüm L G S konuları, inkılaptan tüm L G S konuları, İngilizceden iki ünite gibi üniteler değişebilir. E, sizin öğrenciniz o denemede yetmiş altı net yaptı. Siz de zannediyorsunuz ki benim öğrencim tüm konuları kapsayan L G S denemesinden yetmiş altı net yaptı. Değerli ebeveynler, deneme sınavı sonucu açıklanır açıklanmaz hemen o karneleri alın, detaylıca inceleyin. Lütfen işi şansa bırakmayın. Peki çözüm ne Halil Hocam? Öğrencinize sezon başından itibaren genel L G S denemesi yaptırmak zorundasınız. Şimdi şunu sizden duyuyor gibiyim. Hocam bizim çocuk tüm konuları görmedi ki. Görmediği konulardan çıkan soruları nasıl yapacak? Haklısınız. Bunun da çözümü var. Sakin olun. Sakin olun. Öğrenci denemeye girdi. Soruları okudukça bu konudan soruyu görmüşüm, bundan görmemişim çok rahat anlayabiliyor. Kesinlikle görmediğini düşündüğü konular var ise o sorunun başına G harfini görmedim demek olsun. G harfini yazsın büyük harflerle, atlasın diğer soruya. Sınav bitti. Anneciğim, babacığım ben bu deneme sınavında yetmiş beş soru görmüşüm desin size. yetmiş sekiz soru görmüşüm. Siz alın o gördüğünü söylediği ve işaretlediği, yanlış yaptığı, boş bıraktığı o yetmiş beş yetmiş sekiz soru kaç soru gördüyse onun üzerinden bir değerlendirme yapın. Farz edelim ki öğrenciniz altmış doğru, on yanlış, sekiz boş yapmış olsun. yetmiş sekiz soru görmüş olsun. altmış doğruyu atın kenara. Zaten yapmışız. Bizi ilgilendiren yanlışlar ve boşlardır. Bakın dikkat edin, altını da üstünü de kenarlarını da çiziyorum. Sadece yanlışlar değil. Hem yanlışlar hem boşlar. Onları hemen tespit edip yanlış ve boşların çözüm yollarını bizim de Türkiye genelinde test teknikleri eğitiminde anlattığımız gibi bilinçaltına yerleştirme metoduyla analiz edin. Neden? Eğer ki sıradan klişeleşmiş bu deneme analiz metoduyla analiz ederseniz kırk sekiz saat içerisinde o öğrenci o soruyu unutacaktır. Çözüm yolunu unutacaktır. Ama bilinçaltına yerleştirme metoduyla analiz ederseniz öğrenci daha sonraki yapılacak deneme sınavlarında ve genel Türkiye genelinde yapılan gerçek L G S'de o ve benzeri sorular çıktığında o konulardan rahatlıkla hatırlayıp çözebilecektir. Başarılar diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar.